Merhaba, geldik hiç ilişkisi olmayan bir ilişki hayali olan arkadaşlarımıza. Bakalım sizin için mesajlar ne? Oh, retreat geldi. It's time to disconnect from the world. Dünyayla bağlantınızı kopartacağınız, uzaklaşacağınız bir yere, bir tatile gideceksiniz. Belki orada bir ilişkiye başlayacaksınız. Kim bilir? Evet, kısmetinizde bir kupa kralı çıktı arkadaşlar. Duygularınızı hisseden, anlayan, duygusal, romantik jestler yapmayı seven, içten bir erkek sizi bekliyor. Ama sanırım böyle biraz uzaklaştığınız, dünyadan bağlantınızın koptuğu, tatile gittiğiniz, bir inzivaya çekildiğiniz bir yerde mi karşılaşacaksınız? Belki o da dünyadan kendisini soyutlamak istediği bir dönemde olacak. Sacred Union diyor. Pardon, bir netleyemedi. Şöyle yapayım. Evet. İlişkinizde onur ve hazine olacak diyor. Oh, evet. Harikulade bir birliktelik. Belki biraz dünyadan uzaklaştığınız bir noktada bu kişiyle karşılaşacaksınız. O da öyle bir ruh hali içerisinde olacak. Belki acı çekmiş, biraz fazla duygusal bir kişi de olabilir kısmetinizdeki kişi. Ve burada da mesaj çok net. Kalbiniz yeni bir bölüm için hazır diyor. Wow. <laughs> Mümkün olan her şey, yani bütün olasılıklar, daha da derinleşmek, daha da kuvvetli bir bağlantı kurmak, daha anlamlı bağlantılar kurmak mümkün. Evet, kalbiniz yeni bir aşka, hayatınızın yeni bir dönemine, aşk için yeni bir başlangıç yapmaya hazırsınız arkadaşlar. Ve bu başlangıcın içinde gerçekten olasılıklar, daha derin, daha anlamlı bağlantılar mümkün olacak diyor. Gerçekten çok güzel geliyor bugün mesajlar. Evrenden bize gelen mesajlar böyle ve Material World geldi. Bu neden gelmiş olabilir? Belki biraz daha maddi dünyaya dikkat ettiğimiz bir dönem. Çok fazla hayallere kapıldıysak birazcık ayaklarımızı yere sağlam basalım. Sağlam basalım. Biraz paramıza, bütçemize biraz daha dikkat edelim. Çok da fazla hayallere kapılmadan hareket edelim diyor. Peki bilmediğimiz o ikiz ruhumuzdan, ruh eşimizden bize gelen bir mesaj var mı? Bu ne diyor? Bütün galaksiler ve evren beni sana getirmek için uğraşıyor diyor. İnanılmaz bir bağlantınız olduğunu biliyor. Belki hani kupa kralı çıktığı için belki sizi rüyasında bile görmüş olabilir. Belki siz de hayal meyal bu aralar gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Belki orada tanımadığınız bir kişiden güzel mesajlar size geliyor olabilir. Kim bilir? Rüyalarınıza dikkat edin. Orada bazı mesajlar geliyor olabilir. Fakat çok da fazla hayaller dünyasına kapılmadan, gerçeklerden de kaçmadan realist bir şekilde ilerleyin. Evren size kupa kralı.